Meyve kulübü mü?
Evet öyle. Bana attığı gol için onunla hesaplaşmalıyım. Bacağım meyve takımıyla yapacağımız maça kadar kesin iyileşir. Bunu benim için başarmak zorundasın. Lütfen bana söz ver Tsubasa. Lütfen.
Pekala. Onlarla karşılaşıncaya kadar vazgeçmeyeceğim. Söz veriyorum.
Sana güveniyorum Tsubasa.
Wakabayashi, sana verdiğim sözü tutacağım.
Hey Tsubasa, aklın nerede senin?
Ha?
Tokyo istasyonuna çok az kaldı.
Hı?
Tokyo, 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 Tokyo. Keio Yomiuri, Yomiuri bölgesi.
Japonya turnuvasının yapılacağı yer işte şurası çocuklar.
Gerçekten geldik mi?
Burada geçen sene de oynamıştım ama bu defa çok daha heyecanlıyım.
<laughs> Ben de.
Bu şampiyonayı kazanacağız.
Ulusal şampiyonanın açılışı.
Açılış töreni yarın burada yapılacak. Biz de otele gidinceye kadar idman yapabiliriz.
Olamaz, çok yorgunuz ama.
Hey! Burada ne yapıyorsunuz?
Ne?
Hemen dur!
Neler oluyor böyle?
Sana dur diyorum!
Tokyo'daki istasyon görevlileri ne kadar da anlayışsız. Kazuo gönder bakalım.
Tamam.
Birbirlerine ne kadar çok benziyorlar.
Haklısın.
Bence ikiz olmalılar.
Kazuo, Masao, akşama kadar oynayacak mısınız? Menajer çocukların arkada kalacağını söyledi.
Kazuo son bir pas ver.
Tamam.
Yoksa siz de mi şampiyona için geldiniz?
Evet öyle.
Ben Akita'dan gelen Hanawa futbol takımından Masao Tachibana. Ve bu da Kazuo. Memnun oldum. Kazuo geç kalıyoruz.
Tamam geliyorum.
Kazuo, çabuk ol.
Sizi çılgın çocuklar. Gel buraya.
<laughs>
Gel diyorum sana.
Ne garip bir adam.
Ne kadar hızlı olduklarını gördünüz değil mi? Oynayacak takımlardaki çocukların pek çoğu aynı onlar gibi. Bu defa kupayı almak çok zor olacak.
Sadece Hyuga ve Misugi değil. Japonya'da pek çok yetenekli futbolcu var. Çok dikkatli olmalıyız.
Ah, şimdi daha iyiyim. Buna yol boyunca nasıl dayandım ben? Ha? Ha, Tsubasa? Üstünü ne zaman değiştirdin sen?
Ben sahada olacağım. Tamam mı?
Tsubasa futbol topunu yanından hiç ayırmıyor.
Ishizaki, üstünü değiştirmedin mi sen?
Hey, unuttun mu? Takımda en fazla çalışması gereken kişi sensin. <laughs>
Acele et hadi hazırlan. Yoksa sonsuza dek yedek kulübesinde beklersin.
Pekala gidelim.
Hadi gidelim çocuklar.
Hadi gidelim.
Hadi.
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 Hadi acele edin hadi. Yürü.
Hey, beni de bekleyin. Aa, olamaz. Aa, olamaz. Olamaz. Nerede bu? Formam yok. Formam nerede? Acaba ne oldu?
Ishizaki.
Aa, o benim formam mı?
Tuvalette o kadar çok kaldın ki biz de sana şaka yapmaya karar verdik dostum. Nasıl ama?
Sizi haylazlar.
<laughs> Pekala. Acele et hadi. Sahaya gidiyoruz. Orada görüşürüz, tamam mı?
Şuna bak, ne kadar da büyük bir saha bu böyle. Peki bizim takım nerede? Neden sahanın ortasına duvar yapmışlar ki?
Hey sen! Neden yürürken hiç önüne bakmıyorsun? Az kalsın seni ezecektim ufaklık.
Evet, affedersiniz.
Daha dikkatli ol.
Ne? Bu çocuk gerçekten ilköğretim öğrencisi mi yani?
Hey Ishizaki, buraya gel hadi. Çok geç kaldın.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Buradayım.
Koş.
Pas ver. İleri git.
Çabuk.
Gördüğün çocuk gerçekten çok mu büyüktü?
Büyük değildi. Bir duvar gibi kocamandı. Ama sanırım o da yedek oyunculardan biri.
Nedenmiş o?
Neden olacak? Çünkü hızlı olamayacak kadar iriydi.
Belki de yedek değildir. Kalecidir. Eğer duvar gibiyse kaleye gönderilen bütün topları kolayca tutabilir.
Aa, evet haklısın. Kaleci olabilir, doğru. Hı?
Misaki, sen Misaki'sin.
Arkadaşlar.
Misaki, sen de mi bu şampiyonada oynayacaksın?
Evet. Peki siz de oynuyor musunuz?
Evet, çok çalıştık ve elemeleri bir şekilde geçmeyi başardık.
Ha, çok güzel. Aferin size.
Hey, bunlar da kim?
Bunlar Hokkaido'daki Furano futbol takımından arkadaşlarım.
Aa, demek buraya Hokkaido'dan geldiniz. Biz de Shizuoka'dan Nankatsu takımıyız. Memnun oldum.
Nankatsu takımı mı? Çok güçlü bir takım.
Ha,
Misaki, harika bir takıma girmişsin.
Rakip olacağız ama dostluğumuz devam edecek sizinle.
Evet, biz de kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Artık koşumuza devam edelim. Sizinle daha sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Gidelim.
Misaki, burada seni tanıyan pek çok kişi var.
Takımın kaptanı Matsuyama çok iyi bir futbolcudur. Ve takımı da çok güçlüdür. Yani zor bir rakip olacak bizim için.
Ha?
Bu da ne? Paramı aldım, hiçbir şey vermedi. Hey, merhaba futbolcu çocuklar.
Bu da kim böyle? Nesi var bunun böyle?
<laughs> Topunu kullanabilir miyim acaba?
Ne?
Hemen getireceğim.
Onunla ne yapacaksın?
<laughs> Bu makine futbol topunu seviyor mu? Göreceğiz şimdi.
Ha? Ha? Ha?
Teşekkür ederim.
Harika.
İnanılmaz bir vuruştu.
Bir takımın oyuncusu olabilir mi?
Daha önce onun gibi birini hiç görmemiştim.
Sadece iyi denk geldi. Hepsi bu.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün nihayet açılış töreni yapılacak. Bunu televizyondan seyredebilir miyiz acaba?
Açılış töreni televizyonda yayınlanmayacak.
Neden peki?
Hey Ishizaki, yoksa televizyona çıkmak falan mı istiyordun dostum?
Bu seni hiç ilgilendirmez. Ayrıca televizyonda çok güzel görünürdüm.
<laughs> Televizyonda sadece final turnuvasını gösterecekler ne yazık ki.
Gerçekten mi? O zaman bunu kaçırmamalıyız.
Sen de mi televizyona çıkmak istiyorsun yoksa?
Final turnuvasını görebilmek için eleme maçlarının tümünü kazanmak gerektiğini biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Eleme maçlarında zorlanacağımızı sanmıyorum.
Bence o kadar da kolay olmayacaktır. Çünkü rakiplerimiz bugün kura ile belirlenecek.
Çok doğru. Beklemediğimiz anda çok güçlü takımlarla karşılaşabiliriz. Aha.
Ne?
Olamaz.
Ha? Ne oldu? Efendim bir şey mi oldu?
Aa, çok önemli bir şeyi unuttum. Wakabayashi temsilci oyuncu olacağına söz vermişti.
Ne?
Aa, ne?
Wakabayashi mi?
Wakabayashi mi?
Aa?
Wakabayashi geçen seneki şampiyon takımın kaptanı olduğundan idare tarafından temsilci oyuncu seçilmişti.
Peki ne yapacaksınız?
Tsubasa, peki sen bu vazifeyi onun yerine üstlenebilir misin?
Ne? Ben mi? Ishizaki nerede? Neden hala ortada yok?
Yine tuvalette olmalı.
Yine mi tuvalette? Buraya geldiğimizden beri 3 kez tuvalete gitti.
Aramızda açılış töreni için heyecanlanan tek kişi o ama.
Neden sürekli tuvaletim geliyor ki?
Hey!
Aa, yine mi? Bu büyük kocaman... Çok üzgünüm.
Dur, bekle, bekle.
Aa, beni takip ediyor. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin bana. Yardım edin bana.
Sakin ol Ishizaki, ne oldu?
O işte o.
Ne kadar da büyük.
Dur, sana üzgünüm dedim ya.
Siz Nankatsu takımısınız, öyle değil mi?
Evet öyle.
Wakabayashi'nin şampiyonada oynayamayacağı doğru mu?
Evet.
Aslında sadece bunu öğrenmek istemiştim.
Ne? Olamaz.
Peki neden böyle bir şey sordun?
Şampiyonanın bir numaralı kalecisi olacağımdan emin olmak istiyorum. Hepsi o kadar. Hoşça kalın.
Ishizaki, dün gördüğün kişi bu muydu?
Evet, ne kadar iri olduğunu gördünüz. Ve Tsubasa'nın dediği gibi kaleciymiş.
Hı hı.
Keşke kaleci olmasaydı. Ona nasıl gol atılır ki? Pekala, her neyse. Bu arada az önce şu Yayoi adındaki kızı gördüm. Duydunuz mu? Jun Misugi ile birlikteydi.
Tsubasa!
Ha?
Tsubasa! Tsubasa! Tsubasa!
<laughs> Merhaba Yayoi. Nasılsın?
İyiyim. Seni arkadaşımla tanıştırayım. Takımımızın kaptanı Jun Misugi.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Seninle oynamak için sabırsızlanıyorum Tsubasa.
Ben de öyle.
Çekilin yolumuzdan.
Ha?
Her sene düzenlenen Ulusal Futbol Şampiyonası'nın açılış töreni az sonra başlayacak. Şimdi oyuncular geliyor.
Nihayet ulusal şampiyonadayım.
Tsubasa!
Ha? Aa, anne, Roberto.
Temsilci oyuncu olacağını duydum. Doğru mu bu? Sakın endişelenme ve dik dur oğlum.
<laughs> Sakın tasalanmayın. Bunun üstesinden gelecektir.
Umarım çok fazla heyecanlanmaz Roberto.
Tsubasa insanlarla yüzleşmekten korkan biri değil ve harika bir iş başaracak.
Şimdi de oyuncu yemini. Nankatsu futbol takımının kaptanı Tsubasa Ozora.
Pekala. Biz bu şampiyonanın bütün oyuncuları kurallara uygun ve adil bir şekilde oynayacağımıza söz veriyoruz. Ben Nankatsu futbol takımı kaptanı Tsubasa Ozora.
Harika bir iş başardın Tsubasa. Değil mi Roberto?
<laughs> Başaracağını söylemiştim. Tsubasa hiçbir şeyden korkmaz.
Şimdi kurayla karşılaşacak takımlar belirlenecek.
Evet, kura çekimi başlıyor. Buradan çek lütfen.
A grubu.
Nankatsu Futbol Kulübü A grubunun ilk takımı.
Tsubasa, iyi bir yer seçtin. A grubunda olmak güzel.
Evet öyle, ilk sıradayız.
Meyva Futbol Kulübü B grubunun ilk takımı.
Ne?
Ne? Bu olamaz.
İlk maçımızı Meyva Futbol Kulübü ile mi yapacağız?
Bu çok kötü. Keşke bacağım sakatlanmasaydı. Ama neden? Neden Nankatsu daha ilk maçını Meyve ile yapmak zorunda ki? O maça çıkıp Kojiro Hyuga ile oynaması gereken kişi bendim.
Wakabayashi'siz Nankatsu takımı rakip bile sayılmaz. Bu maçı mutlaka kazanacağız.
Sahadaki düzenlemeler sona erdi. Takımlar çalışmaya başladı.
Bu önemli bir maç. Elinizden geleni yapmak zorundasınız.
Evet!
Pekala. Şimdi şut çalışmalarına başlayın.
Önce ben.
Hazır mısın? Harika bir şuttu. Pekala. Sıradaki.
Şut!
Şut!
Sıra bende.
Al Tsubasa.
Wakabayashi, daha ilk maçımızı Meyva ile yapacağız. Ama bunu senin için kazanmak zorundayız. Ve senin için mutlaka gol atacağım.
Tsubasa, bugün çok hızlısın.
Arkadaşlar, kendimize güvenmeli ve bu maçı mutlaka kazanmalıyız.
Evet!
Güzel. Moralleri çok yüksek.
Geliyor.
Hadi sıradaki.
Bu çocuklar şampiyonayı kazanmayı hak edecek kadar iyi oynuyorlar.
Meyve ile yapacakları maçı görmek için sabırsızlanıyorum.
Hı? Hı?
Ne oldu?
Baksana, seyirciler gelmeye başladı.
İzninizle geçebilir miyim?
Ha, şuraya bak.
Ne kadar çok insan var.
Diğer sahalarda çok az seyirci oluyordu değil mi?
Pek çok kişi nasıl oynadığımızı görmeye gelmiş.
Bu turnuvanın başlangıcından bu yana hiç böyle bir şey görmemiştim.
Haklısın ben.
Burada ne kadar da çok seyirci var.
Öyle sanıyorum ki pek çok kişi bu maçın öneminin farkında. Nankatsu ile Meiwa arasındaki maçın aslında bir final maçından farksız olduğunu düşünüyor herkes.
Misaki, sakın vazgeçme. Sana destek olacağız.
Teşekkür ederim.
Aa, o televizyon kamerası.
Bir Shizuka kanalı bu maçı canlı yayınlayacak çocuklar.
Evet, işte bu harika.
Herkesin dikkati bizim üzerimizde. Elimizden geleni yapmalıyız.
İşte bakın meyve oyuncuları da geliyor.
Sizi uzun zamandır görmüyordum Nankatsu. Tsubasa Ozora sensin değil mi? Dünkü yeminin gerçekten harikaydı.
Teşekkür ederim.
Ne var ki ben de şimdi yemin edeceğim.
Ne?
Ne? Ne dedi bu böyle?
Hepiniz beni dinleyin. Ben Meiwa Kulübü'nün takım kaptanı Kojiro Hyuga. Burada bu turnuvanın şampiyonu olacağımıza yemin ediyorum. İşte bu yüzden bu maçı da biz kazanacağız.
Ha?
Ne? Ne? Ha? Ne dedi şimdi bu?